Arkadaşlar bugün Lena ile birlikte ne yapıyoruz Lena?
Araba satılan yerde kalıyoruz. O ismini unuttum işte.
Ben de unuttum, neyse. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Lena sen tek gel ya. Hadi bay bay. Lena'yı bıraktık. Burada mı kalacağız? Lena. Ne yapıyorsun? Meçeler burada yapılıyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Aa, bu ne?
Robot yok.
Bunun adı meça.
Ha, burada yok bir şey görünmüyor.
Nasıl ya? Robot var ya burada işte. Bak üstüne basınca alabiliyor. Neyse sen göremiyorsun herhalde. Körsün. Gel ya.
Hayır, oyunu görmüyor. Arkadaşlar her zaman yalan bilgi veriyor bak.
Gel hadi.
Bilim bilgi yalan bilgiler veriyor.
Arkadaşlar burada meçaların yapıldığı yer burası diyor ya. O zaman yani burada şey yapabiliriz. İlerleyen zamanlarda o zaman renkli, farklı pembe, mor, sonra kırmızı, yeşil, mavi, her renkte meçe gelecek demek galiba bu ama anlamadım.
Ben burada yatacağım.
Aha, burada bilgisayar var. Lena gel. Lena buraya inmek yasak. Şu yere inmek yasak. Kaybedersin. Aha! Ne yapıyorsun ya? Ne geliyor?
Girsene burada uyuruz. Ben orada üşürüm. Burası ne?
Ya oyun karakteri nasıl üşüyebilir? Burası senin, burası benim. Aşağı inmek yasak.
Şöyle ben çantamı unuttum.
Çanta almadın mı? <laughs>
Aa, ve şaka yaptım. Ben önceden sıkıştırmıştım buraya.
Saklayamazsın ki. Ha, ben aldım. Bak benim hayatım içinde.
Biraz da acıktım ya. Ne yesem?
Şaka yaptım bak, bende de var.
Ne yapayım? Arkadaşlar şimdi Lena sesimi kapattım. Telefondan konuşuyoruz. Kapattım sesimi.
Arkadaşlar ne yapalım?
O
Öneri verin.
Lena. Lena. Tam duymuyor. Kapattım sesimi. Şimdi hayvan dönüşeceğim, yanına gideceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dönüşüp geliyorum. Şunu dönüşeyim. Bu hangi hayvan ya? Şimdi Lena'nın yanına gidelim.
Ay bu ne? Tövbe estağfurullah, git lan. Ay. Ay bu ne ya? Havlıyor. Lara yardım et. Neredesin? Lara. Lara neredesin? Lara neredesin? Ya. Bu ne ya? Ya bu ne? Ya. Lan kız. Lara. Lara.
Merhaba.
Sen nereden çıktın ya?
Ben oydum.
Nasıl oydun be?
Evet ben oydum. <laughs>
Nasıl oydun?
Oydum, dönüştüm. İkisiyle.
Ya bir git ya. Arkadaşlar. La.
<laughs> Ben rahatım burada.
Ben uyuyorum, git hadi.
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Ya git.
Tamam ya, gidiyorum. Ay şurada da bir fotoğraf çekilmiş lan zaten ama neyse.
Sen görürsün.
Bu fotoğraf da çok güzel oldu. Fotoğraf paylaş. Ay bu ses nereden geliyor? Ay bu ne? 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 Ay. Ay bu ne? Ay yardım edin. Ay bu nereye gitti? Ay burada. Ay. Yardım edin, bu ne?
Ay bu sesler ne?
Yardım edin.
Lara ne oluyor?
Aa, Lena.
Efendim ne oldu be?
Burada köpek balığı vardı ya.
Yani ne köpek balığı, bir git ya.
Ya sen git ya.
<laughs> Ben de.
Yo. Ben aşağı değmedim ki.
Ben de.
Hem sen de aşağı indin. Burada kalmıyoruz ki. Biz sadece burada kalıyoruz. Bura, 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 bura. Burada da kalabiliyoruz ama buraya geçemiyoruz. Nedense bilmiyorum. Oraya geçersen kaybedersin. Kaybettin.
Hayır. Ay.
Ayak kaybettin.
Ya.
Ya geçtin. Bana ne? Ben kazandım.
Ya bana ne, aşağı mı çok küçük oldu.
Ya hayır ya. Ya bana ne?
Ay. Sus be.
Hem bir dakika, sen ne bana aşk diyorsun? Ben senin aşk muyum? Ben kaybettim.
Aşk demedim.
Ay mı dedin? Ya bana ne?
Bana ne, saymıyorum.
Tamam sayma, bana ne ya. Piş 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 piş. Ben de yeni oyunum hakkında çalışayım şuradan. Şöyle. Böyle, şöyle yapsak, böyle yapsak. Ha. Şöyle yapsak. Ay Lena, sana ne oldu? Lena ne oldu? Ne oldu? Bu ne? Lena? Lena! Ne oldu sana? Niye küçüldün?
Bilmiyorum.
Ne yaptın ki küçüldün?
Hayır, bir yemek yedim. Cücüldüm.
Bunu mu yedin?
İyi bakayım.
Bunu. Bak bunu.
Evet.
Aa.
Sen de ye.
Tamam. Nom nom nom. Ben şunu aldım. Nom nom nom. Aa, ben de küçüldüm.
Selam.
Ya ben daha uzunum ki. Ya Lena, sen benden daha uzunsun ama. Küstüm.
Aa! Lena? Lena?
Efendim?
Bir baksana.
Nereye?
Şeyden. İşte bak. Aşağı doğru aşağı.
Aa!
Ne? Orada sen kazandın, ben düştüm.
Hayır, ben de düşmüştüm.
İlk sen kaybettin bir kere. Oraya ilk sen bastın.
Hayır be, yok yok. Onu silelim.
İstemiyoruz. Sen kaybettin çünkü. Ay neredesin ya? Ne? Ama olmaz ki ya. Ben kaybetmedim. İlk sen kaybettin. Bana ne?
Ben kaybettim.
İlk sen kaybettin bir kere.
Ay şuraya bak dedim. Bak atlıyor.
Sen direkt böyle geldin geri kaçtın. Böyle geldin geri kaçtın sen. Gördüm.
Hayır.
Böyle yaptın geri kaçtın. Gördüm gördüm gördüm. İlk sen kaybettin.
Ben de burada.
Arkadaşlar geri sarıp bakar mısınız? Geri sarıp bakın. Lena kaybetti. Yorumlara yazın. Lena kaybetti. Ödül ne bu arada ya? Ödül ne? Ödül ne? Lena.
Ödül hiçbir şey. Hadi bay bay.
Tamam o zaman sen kazansan da bir şey olmazmış. <laughs> Uhu.
500 elmasını harca.
Yo öyle bir şey yok ki.
Var var.
Yok. Sen istediğin bir şey yok değil.
Tamam o zaman 5 elmas 10 elmas ya da.
5 elmas veya 10 elmas mı harcayayım?
Evet harca.
Ne harcayacağım bekle. Ne var? 5 veya 10 elmasa hiçbir şey yok.
Kutulara ver. 10 elmasa ver.
Tamam bir dakika bakıyorum. Tamam. Ne alalım? Bu altın alalım. Bu çok kötü. Bu da aldım. Kıyafet çıktı. Harcadım oldu mu? Giyeyim hatta ne çıktığını.
Hadi bir dakika, tişört çıkmıştı. Ha, buldum. Ha, bak bu çıktı. Ne gülüyorsun ya? Şuradan çıkarttım, tamam. Şu an ne çıkarttım? Ha. Ya düşüyordum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. 100 abone olduğumuzda Elena'nın gerçek ismini açıklayacağım. 65 abone olduğumuzda buluşma yapacağım. 80 abone olduğumuzda da canlı yayın başlatacağım. O yüzden her gelen arkadaş isteğini kabul ediyorum. Yanıma gelmeniz için arkadaşlar. Bu arada adımı ve numaramı göstereyim. Şu anda gelemem. Elena 530 324 arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.